Yapıyorsun aşkım?
Oynuyorum.
Bulaşıkları mı yıkıyorsun?
Evet, bulaşıklarımı yıkıyorum.
Bebeğine banyo da yaptıracak mı?
Yapacağım. Küçük yaptım.
Bebeklerin ne kadar da uysal, hiç ağlamadılar ya.
Ağlamıyorlar evet.
E sen onları bu şekilde devam banyo yaptırır mısın her zaman?
Evet, yaptırıyorum.
Aşı da gördüm orada ben. Aşı, aşılarını da yapıyor musun?
Evet.
Şimdi hangi bebeğini yıkadın?
Bu ee, küçük bebeğim.
Ne?
Küçük bebeğim.
Küçük bebeğin.
Evet bu. Şimdi içine bir su dolduruyoruz.
İçtirdin değil mi şimdi suyu?
Evet.
Aferin ya.
Döküyorum. Şimdi içinden su patlıyor.
Patlıyor musun?
Evet.
Bu yaramaz bebek mi bu?
Yaramaz evet.
O da suyla oynuyormuş değil mi? Senin gibi.
Evet, bu da suyla oynuyor.
Sen de mi yaramazsın o zaman?
Ben yaramaz değilim.
Şimdi ne yapıyor?
Ee, böyle giriyor bu kovaya.
Ayaklarını mı yıkıyor şu anda?
Evet, ayaklarını yıkıyor. Bak düştü.
Evet, senin kanalın varmış, doğru mu?
Kanalım var evet.
Ne yapıyorsun orada?
Kanalımı şey yapıyorum, bebeğimi yediriyorum.
Orada ne diye sesleniyorsun insanlara?
Ee, böyle yapmak için söylemiyorum da.
Sen mi kurdun o kanalı?
Evet, bu kanalı ben kullandım. Bu ne yani?
Babanın da kanalı var mı senin?
Evet.
E, ismi ne onun?
Şey, güzel kardeşim.
Baban ne diyor orada herkese?
Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum.
Anlayamadım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum.
Sen diyor musun öyle?
Evet.
Bir daha söyle bakayım hadi sen de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Çünkü şimdi bir daha bunları yıkıyorum. Çünkü ben imkansız olmuyorum.
Oh.
Şu göle su kaçırıyoruz. Bakın. Şimdi bu bardakla da kapısını kapatıyorum. Üstünden su döküyorum. Ver kapatalım. Su. Suyu kapattık.
Ya çocuk boğulacak, ne yapıyorsun?
Boğulmaz, boğulmaz.
Nasıl boğulmaz ya? Baksana nefes alamıyor, hava alamıyor çocuk ya. Ama öyle olmaz lütfen.
Alıyor. Döktüm kendime.
Kızım ya.
Evet. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeği yüzdürüyoruz.
Çalkala çalkala. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bacaklarımı gösteriyoruz.
Bacakları yüzer mi?
Bacaklar.